Herkese yeniden merhaba. Bugün izlemesi bile stresi azalttığı söylenen son günlerin en trend icadından bahsedeceğiz. Stres çarkı. İlkokul öğrencisinden şirket çalışanına kadar hepimizin stresli bir hayatı var. Sınavlar, toplantılar, trafik, git gel, erken kalk derken bazen stresten çatlayacak duruma gelebiliyoruz. Rahatlamak için kimisi elinde kalem çeviriyor, kimisi çakmağı silgiye atıp tutuyor. Bir ara meşhur olan stres hamuru ve stres topundan sonra yeni eğlencemiz stres çarkı. Başlamadan kısacık bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala destek vermek için abone olabilirsiniz. Hadi şimdi bu stres çarkı neymiş, ne değilmiş bir bakalım. 10 numara. Stres çarkının icadı. Ürün son bir yılda popüler olmaya başladı ama icat edilişi 20 sene öncesine dayanıyor. 7 Ocak 1997 yılında Amerikalı bir girişimci olan Catherine Hettinger ürünün patentini alıyor. Ancak patentin süresi bittiğinde o yıllarda pek de başarı sağlamayan bu ürünün sözleşmesini yenileme gereği duymuyor. Yıllar geçip de stres çarkı bir anda patlama yaptığında ise iş işten geçmiş ve birçok farklı üretici firma bu ürünü çoktan piyasaya sürmüş oluyor. 9 numara. Hızla ünleniyor. İngilizce adı Hand Spinner veya Fidget Spinner olarak biliniyor. Türkçe'ye stres çarkı olarak geçen bu oyuncağı okullarda ve ofislerde sıkça görmeye başladık. Ürünün satışı büyük bir hızla artmaya devam ediyor. İlk önce YouTube üzerinden videoları ile tanınan ürün, ardından Reddit ve 9gag gibi sitelerde yayılan capsleri ile ünlenmeye başladı. 8 numara. Pazarlama mucizesi. Asıl olarak stres çarkını bir anda patlatan şey iyi bir pazarlama ile piyasaya sürülmesi. İş dünyasının nabzını tutan Forbes dergisi, stres çarkını su şişesi çevirme furyasından sonra en etkili akım olarak belirtti. 2016 yılının Ekim ayında Antiy Labs firması tarafından piyasaya sürülen stres küpü ve ardından stres çarkı sayesinde 6.4 milyon dolarlık bir gelir sağladı. 7 numara. Stres çarkı aksamları. Aslında stres çarkı çok basit bir düzenek. Çok ilginç tasarımlar mevcut ama genellikle 2 ya da 3 kollu bir yapıdan oluşuyor. Her kolunda ve çarkın ortasında monte edilmiş rulmanlar var. Merkezdeki rulmandan tutarak çevrilen bu alet 30 saniyeden 4 dakikaya kadar kendi ekseni etrafında dönebiliyor. Ne kadar uzun ve hızlı dönerse o kadar makbul. 6 numara. Sınırsız tasarımlar. Stres çarkının sınırsız materyal ve tasarım seçeneği var. Eğer satın almak isterseniz internette 3D yazıcılar ile yapılmış olanlardan paslanmaz çelik olanlara veya tahtadan oyulanlara bile rastlayabilirsiniz. Ancak uzun süre dönmesini istiyorsanız, ki makbul olanı bu, alacağınız ürünün ağır olması gerektiğini unutmayın. 5 numara. Popülerlik itemi.
Stres çarkının şu an kendisi popüler bir ürün olduğu için size de popülarite kazandırabilir. Herhangi bir ortamda çıkartıp döndürmeye başladığınızda herkes neden bu ürünü aldığınızı, ne işe yaradığını merak edecektir. Kısacası iyi bir sohbet başlatma yöntemi. Artık siz de bir yandan stres çarkıyla ilginç hareketler yaparken bir yandan da bu videodan öğrendiklerinizi anlatmaya başlarsanız popiniz bayağı artacaktır. 4 numara. Psikolojiye faydası. Eğlencesinin yanı sıra bazı psikolojik sorunlara da iyi geldiği kanıtlanmış durumda. Odaklanma sorunu olan, tırnak yiyen veya elinde bir şeyle oynamadan duramayan birçok insan bu alet sayesinde çözüm bulduklarını itiraf ediyor. Ayrıca çarkın hızla dönerken çıkarttığı sesin de stresi azaltmada faydalı olduğu düşünülüyor. 3 numara. Kaça bunlar? Şimdi de fiyatlara gelelim. Amazon üzerinde 1 sent ile 200 dolar fiyat aralığında birçok çeşidine rastlamak mümkün. Titanyum ve paslanmaz çelik olanlar en pahalıları. Türkiye'de ise 3 TL'den 150 TL'ye kadar değişen bir fiyat aralığı var. Denemek istiyorum ama çok da para veremem diyorsanız kırtasiyeler, Çin pazarları veya seyyar satıcılarda en ucuzunu bulma şansınız var. 2 numara. Dikkat! Alışkanlık yapar. Eğer daha önce stres çarkını hiç denemediyseniz uzaktan baktığınızda gözünüze saçma bir aletmiş gibi gözükmesi normal. Ancak bir kez elinize alıp döndürmeye başladığınızda anlamsız bir şekilde bu oyuncak sizi etkisi altına alıyor ve adeta hipnoz oluyorsunuz. Oynaması izlemesinden kesinlikle daha zevkli. 1 numara. Parmak ağrısı. Bu alışkanlık yaratan oyuncağın tek bir kötü yanı var. Uzun süre çeviren insanlarda aletin yarattığı titreşimden dolayı parmaklarda bazı ağrılara sebep olabiliyor. Özellikle ağır olan çarklar daha uzun süre dönüyor ve çarkı tutan kişi bu titreşimlere daha uzun süre maruz kalıyor. Son trend stres çarkı hakkındaki listemiz bu kadar. Aranızda kullananlar var mı? Varsa tecrübelerinizi yorum olarak belirtin. Bir de eğer kanala destek olmak isterseniz bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.